Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle peynirli zeytinli makarna tarifimi paylaşacağım. Hemen yapımına başlayalım. Tenceremize bolca su doldurup ocağımıza koyuyoruz. Ocağı yüksek ateşte açıp kaynayana kadar bekliyoruz. Su kaynayınca içerisine iki buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Makarnamızı ekliyoruz. İstediğiniz makarna çeşidini kullanabilirsiniz. Makarnamızı arada karıştırarak pişiriyoruz. Sosu için zeytinlerimizin çekirdeklerini çıkarmak için kahvaltılık bıçakla kesik atıyoruz. Eğer normal bıçakla kesik atarsanız bıçağınız erken körelebilir. Zeytinlerimizi ufak ufak kesiyoruz. İsterseniz kesme tahtasında da kesebilirsiniz. Peynirimizi ilave edip çatalla eziyoruz. Evde olan her tür peyniri kullanabilirsiniz. Kaynayan makarnamızı süzüyoruz. Tenceremize dört beş yemek kaşığı kadar yağımızı döküyoruz. İçerisine hazırladığımız sosu döküyoruz, karıştırıyoruz. Kaynamaya başladığında makarnamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Tabağa aldığımız makarnamızı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben pul biber dökmeyi tercih ettim. Peynirli zeytinli makarnamız hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.